Ahmet bin Hanbel rivayet etmiş. Abdullah bin Amr bin el-As, bu Ebu Kubeyl adında bir zat diyor ki, onun yanında bulunuyorduk. Abdullah bin Amr bin el-As'ın yanında bulunuyorduk. Ona birisi bir soru sordu. Dedi ki bu iki şehirden hangisi? Konstantiniye mi yoksa Roma mı daha erken fethedilecek? Yani İstanbul mu, Roma mı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yani sormuşlar ona, o da diyor ki, o da şöyle yapmış, kendine ait bir sandığı çıkarmış, etrafında halkalar varmış sandığın, ondan bir yazı çıkarmış. Demiş ki, biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin çevresine otururken bir gün ona aynı soru soruldu. Bu iki şehirden hangisi daha önce fethedilecek ya Resulallah? Konstantiniye mi yoksa Roma mı diye. Dedi ki, Heraklius'un şehri önce yani İstanbul.